Yeni videoya hoş geldiniz. Ee, oyun bulamadım. Önerilerinizi, önerilerinizi de oynarım. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başka e, Roblox içinde oyun oynamamı isterseniz oynayabilirim. Sadece söylemeniz yeterli. Bir de Roblox'tan başka bir oyun oynamamı isterseniz oynarım. Evet. İsterseniz ama. Normalde ben yani oyun oynar mıyım? Oynarım. Mesela bunlar ne? Bilmiyorum ama. Parkur oyunu oynayalım mı ya? Var. Bulamıyorum ki. Bulsam oynayacağım ya. Hep ama hep böyle şeyler var. Şunu girersem şu ya şu beş K Dogman Simulator'una girersem adamlar şaşırır. Bu ne <laughs> böyle büyüğüm çünkü bayağı. Oo, Murder Mystery oynarım. Oynarım da severim de. Hadi gir bakalım. Hadi. Cihanet gizemi. <laughs> Evet, girdik. Kilise yapmış biliyorum zaten, daha önce çok oynadım. Roblox kapanmasaydı ee, şey olabilirdim, eski hesabımda hileler açacaktım ama o hesap silindi. Bu arada karakterimi değiştirdim. <laughs> Hediye sır. Boyumu uzattım. İncelttim. Çünkü çok noob gözüküyordum. O yüzden. Oyuna devam edelim. Tablet oynuyorum. Evet, tabletten <laughs> oynuyorum bu arada gerçekten. Boyum, boyumu tam uzatsam ne olacakmış acaba? Hayır, geçemedim. Hop. O harita değişmiş. Bayağı değişmiş yani. E biz nasıl gireceğiz? Ha. İzleyelim. Hmm.
<laughs> Harekete bak. Ha tamam gel. Kim kazandı? Factory. Ha bu olsun, bu olsun, bu. Bak buna gelin, buna gelin. Buna gelin insana. Buna gelsenize. Aynen. Hadi hadi. Aman onu seçtiler zaten. Hmm. Hadi. Ya ah be. Katil olma şansım üç mü? Kaç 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 kaç. Adamların yanında durum. Yes! Benim istediğim harita olmuş bak. İyi. Ne zaferi. Daha oynamadım bile. Kim öldürdü? Ha, öldürmüş. Tamam anladım. Nasıl öldürdün? Testere mi? Ha tamam anladım hadi. Yat. Yat. Yatı seçin, yatı seçin, yatı seçin. Yatı seçin, yatı seçin. Yat yat, çok güzel yat. Yat yatı aynen yatı seçti abi. Hadi. Şöyle. Bu niye beni takip ediyor? Aha. Şimdi ayva yediler. Bakın şimdi. Baga girdim. Ya hayır ya. Adama bak ya. Şaka gibi ya. Öldüm ki. Al. Resetleyeyim hatta kendimi. Hadi.
Nasıl? Şerif çıkmış zaten. Ya hayır ya. Şaka gibi ya. Ha, ben niye bunu taşıyorum? Dur bekle. Benim tavşan bıçağım yok mu ya? Ha, sıradan. Çık.
Ben de oynayabilirmişim. Ne oynuyorsun?
Adam öldürdüm.
Katil şerif mi?
Hadi be. Ah be.
Şimdi katil şerif oynuyorum abi. Rekabetimi tuttum. Katilimi... Aa, geçmiş. Aa. Sen katil misin, şerif misin?
Birisiyim.
Masum musun? Abi. Masum musun?
Hı hı.
O zaman kaç. Şeriften.
Evet arkadaşlar, video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.